CHP Genel Başkanı Özgür Özel, tutuklu bulunan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu Silivri Cezaevinde ziyaret etti. Ziyaretin ardından İmamoğlu'nun selamlarını ileten Özel, açıklamalarında gerçekleri anlatmalarının televizyondan yayınlanmasını istiyorlar dedi. Ziyarette Yozgat'taki traktör cezası ödeme meselesi hakkında kısa bir uyuşmazlık yaşandı. Özel ve İmamoğlu cezanın yarısını birlikte ödeyeceklerini açıkladı.
Bugün yaptığımız görüşmeyle ilgili Ekrem Başkan'la kısaca bilgi verecek olursam, görüşmede aramızda bir uyuşmazlık çıktı. Bunu son dakika verebilirsiniz. Sonra kardeşlik hukuku içinde hallettik. Ekrem Başkan dün tam avukatları kanalıyla Yozgat'taki traktörlere kesilen cezaları kendisinin üstleneceğini ilan edecekken benim üstlendiğimi öğrenmiş. Dedi ki benden erken davrandın, bu iş olmaz. Dedim nasıl olacak? Ben de açıkladım. O zaman bütün sorunları nasıl çözüyorsak dedi, bunu da kardeş payı yapalım. Yozgat'taki traktörlere kesilen cezaları ödeme meselesini kardeş payı, kardeşlik hukuku içinde halletmiş bulunuyoruz. Yarısını Ekrem Başkan ödeyecek, yarısını ben ödeyeceğim.